Hoş geldin kızım. Hoş bulduk anne. Ben odama geçiyorum. Kızım, kızım önce ellerini yıka. Tamam anne yıkayacağım ama bir dakika çantamı hemen çantamı koyayım da biraz ağır. Tamam. Tamam kızım tamam. Ah, şu an çok yorgunum. Az önce bayıldığım gibi tekrar bayılabilirim. Ya benim odam nasıl bu kadar küçük ya? Dur şu masayı biraz iteyim. Şu sandalyeleri de şuraya. Hemen şuradakileri çıkarayım. Ve kalem. Tamam. Çantamı hemen şuraya koyayım. Ah. Cırı cırı cın. Cırı cırın. Cırın cırın. Ve bunu da eh, buraya. Tamam, gel bakalım silgi. Seni de şuraya koyalım. Ve kalem. Tamam işte oldu. Acaba, acaba çikolata kaydetti mi numaramı? Yani okuldaki şu an ilk arkadaşım o. Onun numaramı verdim herhalde, kötü bir şey olmaz. Neyse bakalım. Aa, bilgisayara bir mesaj gelmiş. Ne yazıyor bakalım. Aç ve tamam açtım. Kartopu merhaba. Senin numaranı kaydettim. Müsaitsen sana gelmek istiyorum. Ama saat falan fark etmez. Akşam olmasın. Hani akşam gelirim erken giderim diyebilirsin. <laughs> Tabii sen de müsaitsen. Yani seni zorlamıyorum bak, yanlış anlama. Saat kaçta gelebilirim gelirsem? Müsaitseniz peki? Soru işareti. Hmm, ben buna en iyisi bir anneme danışayım. Ben buna en iyisi anneme danışayım. Merhaba çikolata. Ben bunu hemen bir anneme sorup geleceğim. Yani sana tekrar döneceğim. Gönder. Yazmış tamam. Hemen gidelim.
Anne, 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 anne. Efendim kızım, ne oldu? Bir sorun mu var? Şey hani çikolata bize gelmek istiyormuş. Gelebilir mi acaba? Kızım çikolata da kim? Yoksa bildiğimiz yenecek çikolata mı? Ya anne hayır, o yani yenecek çikolata değil. Hani ben okula daha yeni başladım ya. Yani farklı bir okula, yeni bir okula başladım. Evet kızım, yeni bir okula başladın, neden ki? Anne ben de böyle konuşuyorum ya. Yani böyle konuşacağım. Çocuklarla da neyse neyse. <laughs> Ha evet kızım, ne oldu? Devam etsen. Ha, anne işte ben de orada çikolata diye birisiyle tanıştım. O benim arkadaşım oldu. Bize gelebilir mi anne lütfen? Tabii kızım, onun annesi de yani onun ailesi de müsaitse, yani müsaitse derken izin veriyorsa gelsin tabii, niye gelmesin? Çok teşekkür ederim anne, çok teşekkür ederim. Rica ederim kızım, hadi bakalım şimdi ben programımı izleyeceğim. Adı ne? Kaplumbağalar hakkındaki bilgiler. Var ya aman adını unuttum ya ben de. Ha neyse ben gidiyorum. Teşekkürler anne. Rica ederim kızım. Bir tuk tuk kaplumbağası yaklaşık otuz altı yaşına kadar yaşayabilir. Yani yaklaşık otuz altı sene sayın seyirciler. Yalan! Ben seksen beş yaşındayım. Ve tup tup kaplumbağası değilim ama tup tup kaplumbağası bir arkadaşım var. Her neyse. Oh. Ay böyle olmasını istemiyordum. Neyse. Ama benim arkadaşım var, o da tup tup kaplumbağası ve o da seksen yedi yaşında. Yalan. Bir kaplumbağa ya da tup tup kaplumbağası türü falan hiç fark etmez. Çok sakarlardır. Yalan, kesinlikle yalan, kesinlikle. Ama bize bir şey olmadığı ortada. <laughs> Aa, ne yapıyorsunuz bakalım? Oyun oynuyoruz abla. Tamam. Hmm, ne oynasak ama? Ya ben de bilemedim. Sen bana, bana cevap ver. Aa, da hastanecilik oynayalım. Ah. Şöminenin yanında mı? Evet, ne var ki? Ya da hikaye anlatalım. Şöminenin yanında mı? E sen de istemiyormuşsun. Yani tabii ki de olabilir. Neden olmasın ya? Neden olmasın? Neden, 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 neden? Olur, gelebilirsin. Annem izin verdi, gönder. Tamam, beş dakika içinde oradayım.
Beş dakika sonra. Aa, hoş geldin canım benim. Sen çikolata olmasın. Evet, ben kendisiyim. Şey, kartopu nerede acaba? Kartopu mu? Evet. Kartopu odasında. Tamam, teşekkürler. Rica ederim kızım. Ah, işte buldum. Merhaba. Aa, merhaba, hoş geldin. Ya şu an çok heyecanlıyım. Sen yani bir ilksin. Hmm, ne demek o? Yani sen, yani ben başka bir arkadaşımın hiç evine gitmedim. İlk defa senin evine geldim. Ve sana bir şey itiraf edeceğim. Aa, ne oldu? Bir şey mi var? Geldiğin gibi kötü olmak olmasın yani. Kötü bir şey söylemek olmasın ama bir gel bakalım. Korkabilir misin bilmiyorum artık. Tamam, bir dakika ya, korkmam ben herhalde yani. O kadar korkutucu değilim. Yani heyecandan korkabilirsin. Aa, ne oldu? Hani ben okulda bir kolye takıyordum ya. E, evet. İşte sen o kolyeyi galiba merak ettin. Aa, evet, okulda neden kolye taktığını gerçekten çok merak ettim. Neden? Yoksa bir sorun mu var? Bak, sorunun varsa gerçekten söylemek zorunda değilsin. Yok. Hayır, sorunum yok. Yani sorunum falan yok ilk. Yani Allah'tan sorunum yok. Her neyse. İşte nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum. Ya ağzına geveleme kartopu ya, çok merak ettim. Tamam, söylüyorum. Ben, ben Süper Beşli var ya, onun oradaki ka- kartopuyum. Yani belki adımdan tanımışsındır beni. Çünkü adım Kartopu yani, biliyorsun. Aa, Süper Beşli'deki de Kartopu da biliyorsun. Vay canına. Kolyen nerede? Aa, kolyemi gizliyorum. Ailem bilmiyor mu? Yok. Hiç kimse bilmiyor senin dışında. Ama Süper Beşli grubundakileri görebilir miyim? Ee, aslında Süper beşte hiç kimse yok. Nasıl ya? Süper Beşli'ye birilerini almak istiyorum. Dört kişiyi. Ve kabul edersen evet. Sen almak istiyorum. Ge- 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 gerçekten mi? Ben de mi kolye takacağım? Şey, o kolye sadece benim ama. Ay olsun olsun olsun. Dünyayı kurtaracağım. Vay canına. Sana tehlikeli görevlere geleceğim. Ay, hayalini kurmuştum küçüklüğümden beri. Her neyse, ne zaman başlıyoruz?
Ee, bilmem. Her an başlayabiliriz. Tamam hadi hemen başlayalım. Ah, şu an üstümden bir yük kalkmış gibi. Geriye kaldı üç kişi. Ay çok mutluyum. Hadi hadi gel. Tamam hadi.